Yanımdaydın bir zamanlar. Çam ormanlarının kıyısında, derme çatma bir köy evinde, eski ve ahşap bir pencereyi aralardık birlikte. Kış aylarının bir ağacın canlılığını nasıl erittiğini izlerdik. Aralıktan sızan rüzgar uğultuları, çığlıklarını getirirdi bize doğanın. Küçük omuzların titrer, dayanırdı vücuduma. Elinde sıcak bir içecek olurdu. Buharı nemlendirirdi al yüzünü, hüzün akardı gözlerinden. Kaskatı yüzüm, çatlak dudaklarım değince yanağına, yeniden bahara kavuşmayı bekleyen o ağaç gibi hatırlardı tüm renklerini. Omuzlarından sonra başın düşerdi omzuma tüm hafifliğiyle. Elimi saçlarına götürürdüm. Kızarmış burnun anlatırdı ağacın artık öldüğünü. Pencereyi kapatırdım. Göz kapakların ağırlaşır, ellerin düşerdi. Başının yassılığına son kez değerdi dudaklarım. Yeryüzünü ve bütün bir doğayı beyaza boyayan Tanrı, beyaz elbiseli meleklerinin arasına çağırırdı seni, yüzüme dahi bakmadan. Kırgınlığım, kalbimin içinde sana dair ne varsa her şeyle birlikte. Göğe bakıp da boynumu bükemediğim, bastırılmış tek isyanım. Ben seni toprağına değişemedim.